Şeyler var Seda Hanım.
Herkesin ne olduğunu öğrenmesi daha kötü.
Hadi bakalım.
Hadi
O parçaya bağlı.
Kraliçe gidiyorsun kız.
İyi şanslar.
Hadi görüşürüz.
Mutlu ol.
Gerçekten. Ya ver çantamı getir.
Ay sen yeter ki iste, yeter ki süreyi uzat.
Kızlar gidiyorum. Hadi hakkınızı helal edin.
Hadi iyi şanslar.
Asıl Ali'ye iyi şanslar be.
Ali'yi satma, tek başına eğlen.
Buyurunuz efendim. Ay herkese de öptü Allah'ım. Sandı ki Ali onu bekliyor.
Hadi hakkınızı helal edin. Beni evden gönderdiniz. Gözünüz aydın.
Yani Nur olsaydı da burada söyleseydim. Buyurunuz. Dın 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 dın.
Biraz kafa dinleyelim ya.
dın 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 dın.
Mehtap bay bay.
Dın dın.
See you later. Böyle yap.
Havaya girdim ya.
Kraliçemiz. Buyurunuz. Çantanızı da takdim edeyim.
Bak
güzel güzel eğlenin. Ay Allah'ım.
Kendine iyi bak Daniela. Ölümlü dünya, Ramazan ayı barış.
Sen emin ol.
Artık.
Emin ol. Kendime o kadar iyi bakacağım ki senin yokluğunda. Hiç tahmin etmediğin gibi.
Dikkat et, geldiğimde burada görmek istiyorum seni.
Sen güzel güzel eğlen. Bol bol süreyi bak güzel kullan, tamam mı? Yani tasarruf yapma.
Yaverim size emanet.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Allah!
Ali'ye çok acıyorum şu anda.
Mehtap ben de. Geceler günler gelsin. <laughs>
En çok Dani'ye yaradı bu olay. Aynen, çünkü en çok onunla tartışıyor. Bu kızı geldiğimden beri ilk defa bu kadar mutlu gördüm.
Yani.